Niye? Afiyet karşılaştığında içerisinde olması. Bundan dolayı selam veren bir mümine, Müslümana biyuhâ ev misliha buyuruyor. Size selam o selama daha güzel.
Gençler bugün ayın 11'i. Ben tam olarak 3 günden beri yatıyorum. Bak öyle bir hastalandım. Neyse ki geçmiş olsun duşları yapıldı. Geçmiş olsun hissediyorum kendimi. Ve buradan da çıkmak istemiyorum. Yani geçmiş olsundan çıkmak istemiyorum. O yüzden hemen hızlıca hemen dışarı çıkacağım. Bir kahve içeceğim arkadaşımla. Arkası bir alışveriş yapacağım. Ve galiba da haftalıkta vlog çekeceğim. Yani bilmiyorum. Haftalık vlog çekmek istiyorum. Böyle ara ara YouTube'a atmak istiyorum. Bakalım göreceğiz. Hele bir gidelim. Gidince olanlar olur diye düşünüyorum. Haydi bakalım o zaman kahvede veya da alışverişte görüşmek üzere. Saat 8.30. Bu şehrin asla trafik derdi bitmiyor ya. Asla trafik derdi bitmiyor. Sonra bana diyorlar ki Samet motordan vazgeç. Vazgeçmirem lan. Motordan vazgeçmirem ya. Yiğit Polat ne haber?
İyi yavrum, sen ne yapıyorsun?
İyi be olsun.
Antrenmanımızı attık.
Antrenmanını attın. Ben yokum.
Evet, antrenmanımı attım.
Aa bu saatte kamyon ne alaka ya? Bu da 1972 Vespa. Gayet iyi bence.
Ben soda içeyim ya.
Soda mı içeceksin?
Kahve içmeyeyim şimdi, uykumu etkiler.
Ben de. Ben ne içeyim?
Şey içebilirsin, hafif böyle bir latte matte bir şey içebilirsin sen.
Sıcak.
Yoğun bir Türk kahvesi falan değil de.
Olur. O dursun, sırf görüntü için dursun yani. Buraları hızlı çekim koyacağım için muhabbetten yana sıkıntı yok. İstediğin konuşabilirsin.
Hızlı yapacağım deyip de beni yarı yolda bırakma. Ben çünkü emekliliği verir vermez ben şeye okeyim.
Neyi?
Sonra gelirsin istiyorsan yani.
Aa bak bak. Sana açık kapamıyor abi, insanlar geziyor. Öyleyse tamam o zaman. Abi Ocak Şubat yok ya o. Yer değiştirelim mi?
Yemek masası, yemek masası, her şeyim var yani.
Bu sana çok geliyor çünkü.
Var ama hadi yine dört ayak üstüne düştüm.
Eyvallah.
Her şeyim falan. Pardon. Abla.
Ne oldu ki?
Kapıyı söyleyecektim ya.
Neyi söyleyeceğim?
Durdursunlar da git gel git gel abla.
Manuel mi dursun abi? Bir şey olmaz.
He?
Manuel mi kalacak kapı yani?
Ya manuel alsınlar, açık kalsın oğlum, ne olacak?
Öyle bir şansımız yokmuş abi.
Buraya otur. Kamerayı oraya
Benden açılmıyor ki abi. İnsanlar içeri girip çıkıyor ya.
Yok oğlum, seni algılıyor orada, ben sana söyleyeyim. Vallahi seni algılıyor.
Saçmalısın.
He.
<laughs> Ama ben şok oldum yani. Öyle bir şey beklemiyordum çünkü olmasını. Sonu çıksın yani. <laughs> Tamam mı? Bal dök yala harbiden yani.
Orkestra şefinin çubuğu düşer abi. Orkestra iyi değilse şefin çubuğu düşer kanka.
Aynen. Yani ama babacım yani. Direktman bitiririm baba. <laughs> Direkt yani. Videoları izlemeyelim de.
Instagram'ını almış.
Üf. Like'ları da az ha. Takipçisi kaç? 423. Abi. Tamam, takipçisi az kız işte abi, anladın mı yani? Çok iyi bu arada. Çok iyi.
Biz de öyle biraz şey seviyoruz. Hafif eşek böyle.
Tabii.
<laughs> Öyle olacak, anladın mı?
Velhasıl kelam gençler, alışveriş yapamadık. Alışveriş yapamadığımız için dedik ki goy goya vuralım. Çünkü alışveriş yapacağımız yer saat 9'da kapanıyormuş. Ben hayatımda böyle saçma şey duymadım. Alışveriş başka bir bahara, başka bir akşama, belki de yarın akşama kaldı. Goy goyumuzu da yaptık. Bazılarını duydunuz, bazılarını hızlı geçtik. Yapabilecek bir şey yok. Oralar secret. Böyle düzenli olarak her gün video çekmeyi düşünüyorum. İnşallah çekebilirim. Çekersem de bence yayınlarım diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Değil mi Yiğit Baba?
Kesinlikle abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Üçlü olsun, güçlü olsun. Sloganımız bu. <laughs> Haydi bakalım. Günaydın. Saat 7 şirkete gidiyoruz. Şirkette sauna, buhar falan yapacağız. Sonra bütün gün çalışacağız. Çok iş var. 3 günden beri hastaydım çünkü işe gitmiyordum. Yani normalde de gitmiyorum. Evden çalışıyorum da. Neyse. Ama çok hasta olduğum için işler birikti. Sadece acil işleri yaptım. Onları yapacağız. Sonra akşam spor var. Alışveriş yapacaktık dün akşam. Alışveriş yapamadık. Alışveriş yapmamız lazım. Şimdi nereye gidiyoruz? Eksi 1'e. Eksi 1'de ne var? Canım motorumuz. Günaydın. Şirketimize geldik. Günaydın. Şimdi sauna ve buhara.
Ha?
Evet, çay alamıyoruz.
Afiyet olsun. Muzumuz var, yumurtamız var.
Kim verdi?
Ondan sonra fıstık ezmemiz var.
Ne diyorsun ya?
GoPro kalk lan ayağa.
Ne diyorsun ya?
Bir şey anla. <laughs> Allah Allah ya.
Niye çay vermedin?
Bahadır abi YouTube'a koyacağım, problem olur mu? Şu an çıktı çünkü görüntüde.
Telif ister misin?
Çay mı yapsak ya?
Çay yapacağız şimdi.
Yaparız abi.
Fıstık ezmemiz var. İnme lan aşağı, bir şey anlatıyoruz.
Teşekkürler size. Pardon he.
O kadar.
Şimdi gidebilir miyim? Kahvaltı yapacağım çünkü ben de.
Supplementlerimiz var. Supplement videosunu ayrıca çekeriz.
Onu sonra ayrıca çekeriz. Hepsini inceleyeceğim mi böyle?
Hı?
Hepsini inceleyeceğim mi?
Hepsini inceleyeceğim tabii.
Hadi aç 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 aç.
İnceleme videosu değil mi oğlum bu?
Aç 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 aç.
Çok iyi değil mi ya?
Küfür yok abi, küfür yok.
Biplersin oğlum oraları.
Benim siyah tişörtüm nerede?
Senin siyah tişörtün yok. Onu iptal ettim siparişi.
Ne diyorsun ya tüh. Çıkar belki aralarından.
Kardeş kusura bakma, ben malımı paylaşamam.
Ben nasıl çalıyorum iyi izle şimdi onu.
Hayır lütfen teker teker açıyorum. Lütfen rahat durur musun? Bak bak bak. Bak. Abi çok iyi ya. Sen bırakır mısın?
<laughs> Aha siyah tişört çıktı.
<laughs> Hayır bırak. Vermem tişörtümü. Yürü git lan. Sana canım feda ya. Ayıp ediyorsun ama tişörtümü vermem. <laughs>
<laughs> Git ya. Bu değil, bu değil. Ulan tişörtü ne yaptın?
O bizim köyden değil diyorsun yani.
Aha vallahi burada. Yo bu da değil. Harbiden adamlar ben göndermişler. Göndermezler zannediyordum ben.
Kanka tişörtler çok iyi ya.
Evet, kalitesi malitesi çok iyi bu arada harbiden.
Oğlum 14 tane tişörtü 1,5 liraya aldım. Nereden aldığımı da söylemem. İptal ettim diyorum ama o siparişi anlamıyorsun ya.
Aha buldum. Buradaki.
O değil ki.
Bu.
Değil. Lacivert oğlum senin baktığın.
Bu işte abi.
Bak.
Güzel abi. Bu bana cuk diye olmaz.
O sana olmaz kanka.
Hadi yine iyisin. Hadi yine iyisin.
Vallahi olmaz. Hepsini kendime göre aldım çünkü beden olarak. Havlu kumaş.
Aa, bu olur ama. İşte bunu benden çalamayacaksın falan diye.
Al.
Yok yok. <laughs> Yok yok, al al. Al. Daily kargo açılışı.
Bro.
Çok büyük oldu abi. O benim.
Hı?
Çok büyük oldu.
Oğlum şeyi bu zaten oversize manyak.
Ya çok oversize oldu ama sana. Yeni nesil şeyci, rapçiler. İdo Tatlıses. Bence oldu. Olmadı ya galiba.
Şu televizyona da ayna muamelesi yapmamız.
Kim bana mı para gelir?
Samet'ciğim. Şunu al da. Bir...
Bugünü bitirdik. Arkadaşımıza bir hediye alacağız. Oradan çıkacağız, spora gideceğiz. Şimdi eşyalarımızı topluyoruz. Bilgisayarımız inatla kapanmıyor. YouTube ne yapıyorsun? Bir yorum yaz, bir şeyler yap. Like at, beğen, abone ol. Bunları unutma babacığım. Bunları unutma. Bunlar önemli şeyler. Nedense bir güvenim var bu tarafa doğru. Sanki olacakmış gibi hissediyorum. Cold brew'imiz. Suya para vermekten nefret ediyorum ayrıca. Evet, evi de sırtıma taşıyorum ayrıca. Kapitol'de veya spor salonunda görüşürüz. Ciao.
Seni sevmeyen olsun Samet.
Eyvallah hocam, teşekkürler. Ekip katliam ya maşallah. Kanka ben arıtmadan su alabilir miyim ya? Bardak söyledim ama şu arıtmadan.
Hangi bardakta içiyorsun?
Bardak değil kanki bu. Aynen. Evet başkan, saat sabah kaçta kalktık? 7'ye 10 kala kalktık galiba. Şirkete geldik, sauna yaptık. Bütün gün çalıştık.
Ben sabaha karşı 4'te yattım. Dün akşam içtiğimiz çaylardan şeylerden
Uyuyamadım diyorsun ha?
uyuyamadım. Sabaha karşı 4'te yattım. Sonra kalktım, yumurtamı haşladım. Şirkete geldim. Akşamdan yemeğimi hazırlamıştım zaten.
Ben gece yemek yaptım.
Akşamdan ben de yemeğimi hazırladım. Ondan sonra şirkete geldik. Güzel çalıştık. Öğleden sonra böyle bir enerjimiz düştü ama
Sonra toparladı ama.
Toparladı.
Aynen, sonra toparladı.
Antrenmana gelmek, ayaklar buraya gelince
Bir güzel oldu evet.
hemen modumuz yükseldi.
Ne yaptık bugün? Omuz yaptık.
Bugün omuz yaptık. Güzel sert bir idman yaptık.
Omuzun önünü, yanını, arkasını, her tarafını 3D olarak çalıştığımızı düşünüyorum.
Her tarafı çalıştık.
Ne yaptım ben? 150 gram karbonhidrat aldım. 450 gram protein yedim. Sen?
Benim 380'e 380'e 380 gidiyorum şu anda.
Çiğden bu arada.
Çiğden.
Yarım saat kardiyomuzu yaptık. Güzeldi. Bugün özel olarak güzel. Ve saati kaç yaptık?
Ocak, Şubat.
Saat 22.08.
Şubat'a kadar böyle devam edip Şubat'tan sonra artık bu videoya dahil edip
Yemeğimizi biraz geç yedik.
kardiyomuzu da yaptık bu arada.
Yani onu yaptık, yarım saat kardiyomuzu yaptık.
Ben 20 dakika yaptım.
Hasan hocam bir iyi akşamlar alabilir miyiz?
Gelmiyorsan çıkıyorum.
Bir iyi akşamlar alabilir miyiz Hasan hocam?
İyi akşamlar.
Teşekkürler Hasan hocam, çok sağ olun.
Passion Sports'u takip edin.
<laughs> Formu yakalıyoruz galiba yavaş yavaş. İnceden. Santimlerle inceliyoruz. Milim milim.
Ben biraz durdum. Bir değişiklik belki yapmam gerekebilir. Yani bir süredir yok, antrenmandan değil.
Antrenmanı değiştiririz.
Beslenmede biraz bir şaşırtma yapmak lazım.
Olabilir. Belki yüklenmen lazım bu arada. Yüklenmiyorsun.
Olabilir. Belki bir tık arttırmak gerekebilir ama yiyemiyorum artık. Çok geliyor sana.
Evet doğru. 1 kilo pirinç yiyordum ya. Belki bir iştah açıcı.
Şey yapabilirim. Basmati pirinç yerine baldo falan kullanabilirim.
Aynen.
Ya patates ekleyebilirim haşlanmış.
Brokolinin kilosu 400 liraymış bu arada. Bu bizi çok üzdü. Çünkü brokoli de koyacaktık diyetimizin içine, koyamıyoruz. Belki de koyarız yani. Bilmiyorum. Bekar adamlarız ama. <laughs>
<laughs> Hayırdır ya.
Yani.
İyi akşamlar hocam. Yarın 5 gibi geleceğiz. Yasin abi de gelecek.
Bayağı balık yiyeceğiz belli ki.
Muhabbetimiz var. Balık yemeyeceğiz. Balığı bir süre yemeyelim. Çünkü dönerciden kalkarken o hesap bana kilitlendi. <laughs> Balık hesabı. <laughs> Biliyorsun.
Yapacak bir şey yok. Yarın balık yiyeceğiz. Arkadaşlar yarın balık yiyoruz. Hesapta <laughs> Yiğit'te.
Adam başı üçer hamsi.
Yapacak bir şey yok, bir falan. Sonra yoruldum ha. Yoruldum yani.
Akşam hepinize birer tane omega 3 veririm kanka, kapatırız konuyu.
Olur tamam, o da balık sayılır.
<laughs> Olur mu?
Olur tamam.
Hem de Solgar kaliteli ha.
Ben okey. Oo, 1000 miligram.
Tabii canım tabii. EPA'sı filan yüksek.
Bu sürece tabii siz bilmiyorsunuz ama ben bu sürece 117 kilo başladım. Ondan önce de 122 kilo kadar çıkmıştım. 117'ye kadar düştüm. Sonra spora başladık. Yiğit Bey'le beraber. Yiğit Bey bu işlerde iyi be. Hem iş arkadaşıyız, hem gym buddy'yiz, hem kardeşiz. Sürekli sorumluluklarımız artıyor birbirimize karşı ama. <laughs> Henüz bir road trip yapamadık kendisiyle. İnşallah bir road trip de yapacağız.
İnşallah Amsterdam'a düşmez yolumuz.
<laughs> Yok, düşmez.
<laughs>
Düşmez diye düşünüyorum. Sonra başka neyimiz var? Yeter de ev
Road trip'i şeyden sonra, 750'yi aldıktan sonra.
Aynen. Motorları değiştireceğiz. İkimiz de kuvvetli motor var.
Ben orada karar kıldım gibi. Sen 900'lük de alsan bir şekilde hani peş peşe gideriz gibi diye düşünüyorum yani.
Fark etmez abi. 140-150. 140-150 yani. Zaten öyle yolda aça aça gidemiyorsun abi böyle. 140.
Abi ben kaçayım. Arkadaşlar.
Allah'a emanet görüşürüz.
Çaylar içildi, muhabbetler edildi. Şu kanala abone olun lan. İzliyorsunuz. Videolarım izleniyor bu arada enteresan bir şekilde. Yani çok yeni olmasına rağmen 130, 140, 200 görüntülenme falan alıyorum. Hoşuma gidiyor. Bir tane arkadaş yorum yapmış falan.
Ha.
Ha, yani bir iki videoya yorum gelmiş falan. Böyle enteresan, böyle değişik bir duygu hissettiriyor yani. Açıkçası. Şu an Instagram'da falan vesaire hiçbir yerde paylaşmıyorum bu arada. Hani YouTube kanalım olduğunu.
Olur abi.
Yakında böyle biraz daha bir yani 20-30 video olsun. Ki şu an 15 video var ama siz hepsini göremediniz tabii. Yavaş yavaş onlar da yayınlanacak.
Orada biraz şeyin önemi var galiba. Daha böyle bir clickbait başlıklar atmanın önemi var galiba orada başlıkları seçmek.
Aynen. Aynen. Sen 100 bin liralık bilgisayarı diye açtım mesela. Bir bilgisayarın şeyini. O mesela bayağı bir şey aldı. Klik aldı. 200-250 falan gitti o. Bir tanesi deli miyim ben dedim. Ama bir saatte 30 izlendi ki yani yeni bir YouTube kanalı için bence 30 izlenme çok iyi amına koyayım yani. <laughs> Kimsenin haberi yok, anladın mı? Kimse bilmiyor yani. Dünyanın herhangi bir yerinden izliyorlar diyeceğim ama yalan yalan.
Kanalı sadece ben biliyorum diyorsun.
<laughs> Aynen.
Başka kimse bilmiyor.
Yani böyle Instagram'dan falan da paylaşmaya başlayacağım. Ufak ufak belki Reels'ler, Shorts'lar falan derken.
Şey de yapabiliriz onlara. İngilizce altyazı da atabiliriz bu arada.
Abi nasıl uğraşacaksın onunla ya? Yani istiyorsan atalım da.
Her şeyin bir karşılığı var moruk. Uğraşırız yani.
<laughs> Biz kanaldan kazanmadan Yiğit Bey bizim yüzümüzden kazandı arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Yani bakalım hedefler. Belki buradan ufak bir gelirimiz olursa başlarız, bir yerlere veririz. Şu an için ona ihtiyacımız yok yani. Ama belki hayatımızı komple buraya çevirirsek de neden olmasın yani.
Bu bir tek hobi olarak kalabilir bize.
Bence hobi aynen.
Yani şey yarınlarımıza anı kalır bu yani.
Zaten YouTube açıklamamda da yazıyor yani. Yarın bir gün yaşadıklarımızı unuttuğumuzda açıp bakabileceğimiz bir belgeselimiz olsun arkada geriye doğru diye. Ki bu hedef buydu yani. Başlangıç amacı da buydu. Mikrofonumuz bile yok yani, inşallah mikrofon alırız <laughs> yakında diye. Ki almak istiyorum bu arada. Çünkü sesler böyle biraz boğuk boğuk çıkıyor bunun mikrofonundan. O yüzden bir alacağım galiba mikrofondan. Şöyle takmadık mı Rode? Ha? İşbirliği. Yani hikaye böyle. Yorum yap, beğen, abone ol ya. Başka bir şey yok.
Yok bence.
Üçlü olsun, güçlü olsun. Sizin başka ekleyeceğiniz bir şey var mı? Ağzımda cuara var yani, sıkıntı olmasın. Bir sonraki gün görüşeceğiz yani. Bu haftalık vlog tadında çekiyorum bunu. Bu en azından bu seriyi. Öyle düşündüm. Becerebilir miyim onu da bilmiyorum da. Muhtemelen pazartesi, pazar gecesi editleyip pazartesi sabah koyacağım bunu. Ve onun 3 günü eksik olmuş olacak zaten yani. Zaten çarşamba başladık çekmeye. Çarşamba akşam başladık hatta.
Koymadan önce bir izletirsin.
Sana bir özel link atarım. 20 liramı ver. Yarın.
Telif atarım.
<laughs>
<laughs> Telif atarım.
Ya, bir dur ya. Yarın görüşeceğiz. <laughs> Hadi bakalım. Günaydın. Uyandık. Saat 8:10 geç uyandık.
Bilgisayarımızı açtık. Azıcık çalıştık. Gittik kahvaltılık bir şeyler aldık. Tavuğum bitmişti, gittim tavuk aldım. Sonracığıma onları doğradım, dolaba koydum falan derken saat 9:22. Şimdi bilgisayarımızın başına oturduk. İşlerimizi toparlayacağız. Falan falan. Bakalım bugün de böyle geçecek. Bugün saat 12.30-1 gibi şeye geçeceğiz. Spor salonuna. Oradan çalışmaya devam edeceğim. Oradan çalışacağız. Orada takılacağız arkadaşlarla, sohbet muhabbet. Sonra bugün leg day babacığım. Bugün leg day yapacağız. Leg day güzel. Diyet bozmuyoruz artık. Diyet bozulmayacak. Kilolar verilecek. Kaslar yapılacak yani. Bugünün kısa özeti buydu. Yine gelişme olursa götürürüm sizi. Belki götürürken kaskıma takarım. Kaskımdan götürürüm sizi. Hızlıca. Ama böyle yani. Bakalım bugünü yaşayacağız ve göreceğiz. O zaman şu an 9:22, 12.30 1 gibi ben giderim salona. O saatlerde görüşmek üzere. Ciao.
İki tabağı da sen mi çıkardın abi?
Evet. Pirinç basmati bu arada. By the way. Kavurunca tadı daha güzel oluyor ya. Normalde kavrulmaz basmati. Az tuz. Azıcık zencefil. Azıcık zerdeçal. Bir tur karıştır. Kaynıyor ya babacığım. Hop, kapat ağzını. Altını en kısa al. 10 dakika sonra pilav hazır. 200 gram tavuk göğüs. Önce tavayı kızdır. Yağ yok.
Pov tavuksun. 250 gram var orada. O yüzden 400 gram ayarlıyorum. Pov kıyma oldun az önce. Hızlıca bir Türk kahvemiz yok mu? Bence var. Hemen tık. Tık. Daily vlog devam. Daha var. Bugün leg day. Biz birden geçiyor zaman. Ofise geldik. Çalıştık. Kafamız yerinde değil şu an. Öğlen yemeğimizi ofiste yedik. Sonra şimdi saat 5'i 10 geçiyor. Piremizi yiyeceğiz. 6'da antrenmana gideceğiz. Bol bol suyumuzu içtik. Falan falan. Antrenmanda görüşürüz. Antrenman videoları tabii ki yok. Yani ter kan içindeyim çünkü. Bir de telefon bile almıyorum yanıma. Yani rahat rahat antrenman yapmak için. Yemeğimizi yiyelim, antrenmanımıza gidelim. Günlerden bacak. Bacak çalışmayı seviyorum bu arada. Bayağı yorucu oluyor. Arkasında da bazen 20 dakika kardiyo yapıyorum. Bazen yapmıyorum. Bugün sıkı girmek istiyorum bacak. Muhtemelen arkasında bacak arkası kardiyo yok. O yüzden kalorilerim bayağı düşük. Düşük kalori aldım. Bol bol su içtik. Su için abi. 4 litre falan su için günde. O zaman Fashion Sports'ta görüşmek üzere. Saygılar.
Leg day complete beyler. Ege anlat, senin dertlerin vardı.
İki dürüm bir ayran, ben koyayım sen yayla.
Haydi, bunu bitmeden yayınlayamayız.
Hayda, bu videoyu da yayınlayamayacağız.
Hayda.
Çöp oldu video.
Hayda. Ayran nedir ya? Çok yağlı ama o. Canım çekti şimdi ayranı.
Babacım yemek yemiyorum.
Tamam, canım çekti benim ayran.
Tamam alayım getireyim sana.
Hayır, yağlı yiyemem. İçemem. Su içeyim. Ne diyorsun bu durumlara?
Hay aksi.
Ansızın bacak antrenmanından sonra gelen aksi misin? Niye böyle oluyor?
Yapacak bir şey yok. Arada olur böyle.
Ama soda limon iyi oldu bu arada.
Soda limon iyi. Bak limonu da içinde, yalan yok bizde.
Aynen. Yani böyle bir ansızın oldu. Aksi, Acıbadem aksi seviyoruz.
Ya uzun lafın kısası.
Ama hikayemiz böyle yani. Ansızın geldik. Ve gece ne olacak hiç belli değil. Çok güzel insanlar var. <laughs> Günlerden cumartesi Yiğit Polat aç gelmiş bize.
<laughs> Aç geldi tok gidiyor.
<laughs> Arkadaşlar hepinizi bekleriz. Hepiniz tok gidebilirsiniz. Sana sektirebiliyor muyum? O da sektim bir.
Kaldır biraz daha kamerayı. Oradan beni de görür herhalde.
Ama böyle görüyor zaten. Neyse Viaport'a gidip alışveriş yapacağız. İyi alışverişler. Evet beyler, alışverişler. <laughs> Pilav ısmarlayayım mı? Tavuk pilav. Ha?
Daha yeni yemek yedik ama acıktıysan ama.
Bugün aynı.
14.08 09 2024'ten herkese selam olsun.
Gelecekte görüşeceğiz gençler. <laughs>
Gelecekte.
Abone olmayı, kanalımıza üye olmayı. Söyle babacığım.
Aynen, kanala abone olmayı sağ aşağı tıktan unutmayın lütfen.
Söyle söyle.
Like lütfen, yorumlarınızı bekliyoruz, aşağıda belirtin.
Eyvallah. Utku kardeşimiz güzel bir kardeşimiz çıktı. Güzel ilgilendi bizimle. Ne diyorsun bu işe? Ne diyorsun bu?
Esnaf adam.
Esnaf da bu işi biliyor. Dibinden geliyor bu işin. Yani sanırım para harcayasımız var. Ama işin bok yanında biliyor musunuz? Para yok. <laughs> Ama çözeceğiz. O işi de çözeceğiz yakında. Yakında, çok yakında.
Para var da bize ait değil.
<laughs> Yani buradan bir şey alamayacağız gibi gözüküyor. Evet. Bir caddeye doğru gideceğiz galiba. İstanbul'dayız bu arada tabii. Yani şimdi siz nereden izliyorsunuz bilmiyoruz ama <laughs> bir Bağdat Caddesi akar gibi. Bir daha asla alışverişe çıkmayalım beraber abi. Günlüğüm 10.000 liraya tekabül etti. Teşekkürler. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Kombin videosu yarın. <laughs>
Ama alırken ağzın kulaklarındaydı yani.
Çok iyiydi. Çok çok iyiydi. Çok iyiydi.
Yeni markalar da öğrendim.
Evet. Artık image maker'ım kendisi olur. <laughs> Evet, bu arada cumartesi gününü bitirdik. Bugün cumartesi değil mi?
Evet, cumartesi.
Cumartesi bitti. Belli bir şeyden sonra çekemedik çünkü alışverişe çok daldık. Yapacak da bir şey yok. Yarın arkadaşımızın düğünü var. Arkadaşımın düğünü var benim. O evet.
Çok keyifli bir gün geçirdik. Biraz yorulduk ama güzel alışveriş de yaptık.
Güzeldi. Saatimiz kaç? 10. 10 çeyrek geçiyor.
<laughs> Evet, çevirmeyeydin iyiydi.
<laughs> Saat 10 çeyrek geçiyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Saate baktık. Falan falan. Pazar günü görüşürüz. Ama pazar günü telefondan çekerim diye düşünüyorum. Çünkü çocukların hiçbirisi bilmiyor benim YouTube'a video çektiğimi.
Ha.
Aynen.
Ne olsun, götür bence GoPro'yu.
Yok ya, onunla uğraşamam. Belki götürebilirim, öyle olabilir.
Gömleğin içine sok, şuradan çıkartırsın kamerayı.
Oradan çıkartırım. Neyse, hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Cumartesi günü bitiriyoruz, eve geçiyoruz. Yarın görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Hadi eyvallah.